Merhaba abi. Teşekkür ederim katıldığın için.
Merhaba.
Daha önceden belki biliyorsundur, hani hesabını açan kursiyerlerim veya danışanlarımla birlikte bu tarz kısa röportajlar yapıyorum. Hesabın nasıl açıldığını anlatmanız veya daha doğrusu insanların umutsuzluğa kapılmaması, hesapların açılabildiğini görmesine dair bir güzel bir içerik çıkmış oluyor. Vakit ayırdığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Çok vakit kaybetmeden başlayalım istersen. İstersen ufaktan bir kendini tanıt. Hani Amazon'la nasıl tanıştın? Henüz gerçi satış yapmıyorsun ama en azından Amazon'la nasıl tanıştığını anlatırsan insanlar için de bir şeyler olur, belki bir şeyler katabiliriz.
Tabii. Benim adım Yunus Doğru. Ben normalde profesyonel olarak başka bir işte çalışıyorum. Mali müşavirim.
Hı hı.
Özel sektörde bir şirkette çalışıyorum. Ama nasıl diyeyim, böyle hobi amaçlı veya ilgi duyduğum için bu tarz online işlere araştırıyordum hep. İşte insanlar ne yapıyorlar? Türkiye'de ne yapıyorlar? İşte dünyada ne yapıyorlar falan. İşte Amazon'u zaten duymamak mümkün değil.
Evet.
Bu işlerle ilgilendiğiniz vakit. İşte Amazon'la ilgilenirken bu hesaplarla ilgili bayağı bir sorunlar olduğunu, Türkiye'den açılamadığını vesaire.
Hı hı.
Amazon'un işte Türkiye'ye veya insanlara karşı bir tutum içinde olduğunu ama böyle bir şey olmadığını anladık zaten. Ki zannetmiyordum da, ihtimal bile vermiyordum.
Evet.
Dediğim gibi işte Amazon oradan başladı. Şimdi de ben hesabı açtım.
Hı hı.
Yaklaşık birkaç gün oldu işte. 15 gün oldu herhalde. Ayın 10'unda falan başvurmuştum.
Hı hı.
Hali beni de herkes gibi ilk başta bir suspend ettiler.
Hı hı.
Yani bütün her şeyi ben araştırmıştım daha önce. Yaklaşık 2 senedir falan bu işleri araştırıyorum ama dediğim gibi profesyonel bir işim olduğu için ben hiç girip de böyle hesap açmayı falan denemedim.
Anladım.
Sonrasında denedim, denedim. Suspend ettiler.
Hı hı.
Dedim tamam, herkesin başına gelen bize de geldi. Bir yerde bir yanlış yapıyoruz, hata yapıyoruz.
Hı hı.
Veya Amazon'un güvenini kazanamadık. O konu bence çok önemli. Amazon orada şey yapıyor yani, bir Amerikalıyı da suspend edebilir.
Evet.
Orada çok net yani bence Türklere karşı veya Türkiye'ye karşı bir tutum yok orada kesinlikle.
Olamaz da zaten yani. Bu çok absürt bir şey olur.
Yani olamaz. Amazon zaten büyük platform. Amazon'un tek derdi daha fazla kitleye ulaşıp daha fazla satış yapmak ve marka değerini korumak, müşterilerini korumak.
Aynen öyle.
Ama Amazon'un tek derdi o zaten.
Ya bazen şey insanlar ya böyle işte eğitim, danışmanlık falan verenler ya da işte suspendle alakalı hizmet verenler şey diyebiliyor. Şu anda da var zaten bu. İşte artık bireysel olarak hesap açılmayacak. O yüzden gelin sizinle birlikte şirketinizi açalım, hesabınızı açalım diyenler var. Şu anda özellikle bununla alakalı bir video zaten ben çektim, izleyenler vardır muhakkak. İşte bir mülakat Bahsediliyor. Tamam, mülakat var ancak bizim için geçerli değil. Biz hala hesap açtığımızda mülakatla alakalı herhangi bir şey ben şimdiye kadar karşılaşmadım. Bu mülakat olayı yaklaşık 2 haftadır var. Ben 2 haftada hani 10 tane 15 tane hesap açılışına bir şekilde şahit olmuşumdur. Ve hiçbirisinde de öyle bir mülakata tabi olma gibi bir şey görmedim. Diyorlar işte şimdi mülakata sizin adınıza giriyoruz. İngilizce bilmeseniz de olur, işte biz giriyoruz açıyoruz falan.
Evet, var gördüm.
Mülakat yok yani şu an ortada öyle bir şey yok. O yüzden bu tarz şeylere çok kanmamak lazım.
Ya, Türkiye için böyle bir şey yok en azından.
Ya ortada ya bu hani buna girişimcilik diyen de var. Ben çok buna şey girişimcilik diyemiyorum ama bu fırsatçılık olmuş oluyor. Ortada bir söylenti var. Bu söylenti doğru değil. Bunu sen biliyorsun ama doğruymuş gibi anlatıp insanları yanlış yönlendirip bir şeyler satmaya çalışıyorsun falan.
Hmm. Ya şöyle, şimdi insanlar var gerçekten sektör haline getirmişler. Benim çok acayibime gitti yani bu kadar böyle hani şey fırsatçılık yapıyorlar dediğin gibi.
Tabii tabii. Hı hı. Hı hı.
İnsanlara da sanki bunu böyle ulaşılmaz gibi yapamaz mısınız gibi sunuyorlar.
Evet.
Çok acayip yani çok
Aynen ya. Üzücü ama yani buna inanan insanlar olduğu sürece abi bunu yapanların olması da gayet normal. Yani bu ülkede çiftlik bank diye bir gerçek bile vardı. Yani millet mor inek alıp işte ne bileyim altın yumurta satıyordu falan.
e, evet.
Ya bunlar olduğu sürece bunlar olacak. Bu yani uzun bir zamandan beri olan bir şey zaten. Burada bizim amacımız da olabildiğince işte insanları bilinçlendirmeye çalışmak. Onun ötesinde bir şey yapamıyoruz çünkü.
E, Tabii tabii yani dediğim gibi bunu herkes yapabilir. Bunda yani şu algıyı bence kırsınlar. Yani Türkiye'de veya ben kendim hesap açamam, yapamıyorum işte suspend'e takıldım.
Hı hı.
Muhakkak bir yerde bir sıkıntı vardır. Yani Amazon sadece şey istiyor, size güvenmeyi istiyor. Sizin gerçek bir kişi olduğunuzu, gerçekten bu bilgilerin doğru olduğunu teyit etmek istiyor.
Evet.
Bunu teyit ettiğiniz vakit yapıyorsunuz zaten. İşte ne var orada?
Hı hı.
Adrese işte dikkat etmeniz lazım. Yani birebir bu işte Payoneer'le veya diğer bir hesap daha var işte banka hesabının açıldığı bir platformda.
Hypervault.
Evet, Hypervault galiba.
Hı
Onda da işte adresi tutarlı yazmanız lazım.
hı.
Sonrasında da Amazon'un size ben orada birkaç suspend ettikten sonra birkaç tane case döndü aramızda yani gitti geldi böyle bir dedi ki doğrulayamıyoruz kimliklerinizi.
Hı hı. Hı hı.
Ben de onlara sordum dedim ki hani hangi bilgimi doğrulayamıyorsunuz? Ben onu teyit edeyim. En son case'te de evet en son case'te de dedim ki bakın yani burada Türkiye eğer adresle ilgili noktalamalara işte benim soy ismimde bir noktalama işareti olan bir harf var.
Cevap gelmiyordur muhtemelen. Hı hı.
Ona takılıyorsanız Türkiye'de sizin alfabeniz gibi değil.
Hı hı.
Türkiye'de adresler sizin kiler gibi değil. Atıyorum işte bazı kısaltmalar var. Atıyorum caddeyi kısaltırlar gibi bu tarz gerçekten hani ikili konuşma arasında geçebilecek bir diyalog tarzı bir örnek verdim onlara.
Hı hı. Hı hı.
En sonunda baktım işte bayramın birinci günüydü, dündü işte.
Ne zaman? Sabah gelmiş o mail. Ben akşam gördüm onu.
Süper.
Bir baktım şey yapmışlar, açmışlar. Ama tabii dediğim gibi bu arada bir iki case döndü yani. Hani bunu doğrulayamadık, şunu doğrulayamadık.
Hı hı. Tabii tabii normal.
İşte hatta bir şey daha söyleyeyim. Tahmin ettiğim doğru. Amazon Amerika'da Türk çalışanlar da var. Yani bir tane tahmin ediyordum onu.
Aynen.
Muhakkak vardır diye. Türkiye'den açılan hesaplar için muhakkak dönüyorlardır diye.
Hı hı.
İnsanlar bunu söylemiyorlar. Biliyorlar muhtemelen de.
Hı hı.
Yani bu hesap suspend açılanlar falan biliyorlar bence bunu. Bir baktım işte Türkçe ismi olan bizim gibi birisi döndü. Dedi ki hani siz bazı şeyleri çabuk yapmak istiyorsunuz tarzında bir dönüş yaptı.
Hı hı.
Standart mail attılar ama bunu anlatmak istiyor.
Anladım.
Hızlı dönüş istiyorsunuz ama yoğunluk var. Hemen her dönemeyiz. İşte siz sizden istenilenleri gönderin. Biz size dönüş yapacağız.
Hı hı.
Dediği gibi oldu. Zaten ondan 3 veya 4 gün geçti. Hesabı açtılar zaten.
Süper. Abi şimdi bu süreci hani ben çok araya karışmak istemiyorum. Sen süreci baştan sona böyle bir özet şeklinde bir anlatabilir misin? Neler yaptın? Nasıl açıldı hesabın? İşte belgelerin üzerinde değişiklik yaptın mı mesela? Ya da işte nelere dikkat ettin? Şu
Onu da söyleyeyim.
Aha.
Tabii şimdi dediğim gibi bayağıdır ben mesela sadece şeyle alakalı değil, Amazon'la alakalı değil, e-ihracatla ilgili vesaire mesleğimden dolayı da bazı şeyleri mesela araştırıyorum. Türkiye'deki durumu, işte e-ticaretle ilgili durumu, Türkiye'deki platformlardaki satış yapanlar var, bu işi gerçekten iyi yapanlar var, profesyonel yaptığını düşündüğüm insanlar var.
Hı hı.
YouTube'da olmayıp da benim birkaç kişi tanıdığım daha var. Bu e-ihracatla, e-ticaretle uğraşanlar.
Hı hı.
Onlardan da aldığım bilgiler var. Amazon'un işte böyle bir şeyini onlara bu yani Türklere karşı Türkiye'den hesap açılmayla alakalı şeyler yani bana gerçekten güldüler, böyle bir şey yok dediler. Yani o tamamen dediler şey kim diyorsa onu saçmalık falan diyorlar.
Yani
İşte sadece hani dediğiniz gibi az önce fırsatçılık yapmak isteyenler var işte onlarla alakalı bir durum.
evet.
Araştırmalar ben yapıyordum işte dediğim gibi bir gün dedim ki gerçekten suspend'le alakalı bayağı bir şey var yani. Bak dediğim gibi sektör haline geldi. Bir de ben deneyeyim dedim bakalım benim hesabımı suspend edecekler mi? Yani benim bilgilerimi ben yazayım bunların istedikleri gibi. İşte adres kısımlarını vesaire belgeleri her şeyi ayarladım. Şeyleri çektim. Kimlik bilgilerini, şey ehliyetimi işte normal kimlik kartımı falan her şeyimi ayarladım.
Hı hı.
Faturaları, elektrik faturasını, bütün istedikleri her şeyi ayarladım. Herkes biliyor bunları zaten. Yani sonrasında veya öncesinde ne istediklerini.
Hı hı.
Sonra işte senin eğitimini almıştım ben zaten. Bu arada bir tek sadece senin eğitimini aldım paralı olarak.
Hı hı.
YouTube'da zaten bir sürü içerik var. Yerli, yabancı vesaire.
Evet.
Ama orada Yani güvenebileceğim birkaç kişi var açıkçası YouTube'da. Hani veya benim samimiyetine güvendiğim birkaç kişiden birisi sen veya kaliteli içerik sunduğunu bildiğim kişi.
Hı hı. Hı hı.
Başladım oradan hesap açmaya, bütün bilgilerimi doğruladım. İşte kimlik belgelerimi aldım, yazdım vesaire. İşte şey çok önemli bence. O Payoneer tarafıyla yani ödeme alacağınız kısımdaki banka adresindeki adresinizle, bilgilerinizle Amazon'a gireceğiniz bilgiler orada teyit etmesi lazım.
Aynen.
Yani Amazon'un orada güvence şey platformlardan birisi, teyit edeceği şeylerden birisi o.
Hı hı. Zaten ufak bir araya gireyim. Eğitimde de söylüyorum. Hani YouTube'daki izleyenler de bilsin. Bir referans noktanızın olması lazım. Yani en sağlıklısı bu. Ve hesabınızı açmadan önce ilk önce Payoneer hesabınızı açmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü o yani Payoneer hesabının da bir onay süreci var. 2 gün içerisinde dönüyorlar. Genelde bir gün içinde dönüyorlar ancak uzun sürebilir diye. Önce Payoneer hesabınızı açın eğer Amerika'da satış yapacaksınız. Payoneer hesabınıza da bir hani standart bir adresinizi girin. Bundan sonra bütün her yere gireceğiniz adresin Payoneer'e girdiğiniz adresle aynı olması gerekiyor. Faturanızın üzerindeki adrese bakın. Hani çok fazla oynama yapmamanız için söylüyorum. Örnek veriyorum, işte faturanızda Beylikdüzü İstanbul yazıyordur. Siz Payoneer'e girerken Beylikdüzü İstanbul diye büyük harflerle Türkçe karakter olmadan yazacaksınız. Geri kalan adresinizi de o şekilde yaparsınız yine büyük harflerle. Ondan sonra Payoneer'den referans alarak diğer her tarafta işte faturalarınızın üstündeki, banka ekstranızın üstündeki, Amazon'a gireceğiniz adres her yer birebir aynı olsun.
Şimdi o adres dediğin gibi, o dediğin gibi çok haklısın o konuda. Payoneer'le uyumlu. Baştan işte bir yere yazdıkları kayıt üzerinden devam etmeleri lazım. Yani isim vesaire, adres.
Hı hı.
Sonrasında Amazon'la açtığın zaman dediğim gibi faturalarda oynamayı ben de yaptım.
Hı hı.
Benim de mesela adres tutarsızlıkları vardı. İlkinde gönderdim ben evrakları. Açtılar hesabı. Gayet normal. 15 dakika sonra bana bir mail geldi. Suspend oldu hesap. Kapandı. Bekliyordum zaten. Ondan sonra aynen kapattılar.
Standart süreç öyle zaten.
Dedim tamam, okey, bir şey var. Anlamadıkları bir durum var. Sonra işte benden de şeyden tekrar bir belge istediler. Ne istediler? İşte kimlik belgesi, fatura vesaire, işte banka bilgilerinizi yani şey kredi kartı bilgilerinizi istiyor orada.
Hı hı.
Onları gönderdim. Adreslerin üzerinde de dediğim gibi Payoneer ve Amazon'a girdiğim adresleri oynayarak bildirdim ben onlara ilk defasında. Daha sonra gene dönüş yaptılar. Dediler ki doğrulayamıyoruz hesaplarınızı, hesabınızı sizi doğrulayamıyoruz diye geri döndüler.
Hı hı.
Bunun üzerine ben düşündüm acaba nerede yapıyor? Hatta bir yerde bir şey vardır muhakkak. Tekrar dedim attım.
Ondan sonra bu sefer şey yaptılar. Biraz açıklama yaptım. Hani dedim ki böyle böyle hangi birimi doğrulayamıyorsunuz? Yani hangi bilgimi doğrulayamıyorsunuz vesaire. Ondan sonra dediğim gibi az önce belirttiğim gibi bir tane ismi Türk olan bir arkadaş döndü.
Hı hı.
Yani dedi ki şey yapmayın, acele etmeyin. Hani bu hesap açılışı için yoğunluk var vesaire tarzında bir mail geldi. Şimdi tam içeriğini hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki sağdan soldan gene araştırdım. Bu sefer dedim ki şey yapalım. Ben belgelerde hiç oynamayayım. Yani bu kredi kartından, faturalarda dedim acaba oraya mı takılıyor yani onu mu doğrulayamıyor vesaire. Bunları ekledim. Ondan sonra da maile de bir açıklama yazdım. Gönderdim maile de. Dedim ki böyle böyle benim soy ismimde böyle noktalama işareti olan bir harf var. İşte adresimde noktalama işareti benzer harfler var. Türkiye'de dedim adresler bazen kısaltmalara uğrayabilir. Bunlar hani İngilizce alfabedeki gibi değil tarzında bir açıklama yaptım. Ondan sonra beklemeye geçtim. Dediğim gibi dün hesabı açtılar mesela.
İyi, süper ya. Ya tabii hani şunu söylemek lazım. Herkes de aynı şey geçerli olmayabilir. Şimdi Amazon'un arka tarafına Amazon bir bizimle Amazon'un arasında bir perde var gibi düşün. Amazon bizden bilgiyi çekiyor. Ondan sonra o perdenin arkasında bir şeyler dönüyor. Ama orada ne döndüğünü biz bilmiyoruz. Şimdi
Ya şey diyorlar, ilk başta hani botlar bakıyor falan.
hı?
Ya botlar bakıyor muhtemelen belki ilk başta ama belli bir standart şeyi var yani bir önelemeden geçiriyorlar ama siz botlardan kurtulduğunuz vakit yani suspend olunca kimse şey yapmasın yani hani ya benim hesabımı açmayacaklar tamam bitti.
Evet.
Böyle bir şey yok yani.
Aynen. Ya biz 13.
İlla ki açacaklar. Bir
Appeal'dan sonra açtığımız hesaplar oldu yani.
Ya muhakkak açacaklardır. Bir yerde kesinlikle doğrulayamadıkları veya anlayamadıkları bir şey vardır. Yani dediğim gibi Amazon size tamamıyla orada satıcıya güvenmek istiyor.
Hı hı.
Yani sizi doğrulamak istiyor.
Evet.
Siz bütün bilgilerinizi doğrulamak istiyor. O konuda onların şeyi yok yani hani ne diyeyim tam %100 doğrulamak istiyor. Ya açık kapı bırakmak istemiyor yani.
Hı hı. Ya bazen işte bütün bilgilerimiz doğru olmasına rağmen bizi birazcık uğraştırdığı olabiliyor. Ya o da anlaşılabilir bir durum aslında. Yani çok fazla satıcı kabul etmemek istiyor olabilir. Birçok sebebi olabilir.
Ya olabilir tabii.
Ancak öyle ya da böyle hesaplar açılıyor. Yani hesap açılmıyor diye ümitsizliğe kapılmayın. Burada da zaten bu videoyu çekme amacımız buydu. Sizin hesabınız belki 15 günde açılmıyor olabilir. Ya da işte yine soyadınızda Türkçe karakter vardır. Açıklamasını yaparsınız. Bakın böyle böyle diye az önce Yunus abinin de anlattığı gibi. Ama sizde hemen işte geri dönüşü olmayabilir ya da bu şekilde bir şey mail yazdığınızda tekrar geri dönüşü olumlu olmayabilir. Uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Belki 15 günden çok daha kısa bir sürede, belki çok daha uzun bir sürede açılabilir. Ancak öyle ya da böyle açılıyor. Bilginiz olsun.
Ve hala henüz yani mülakat olayı Türkiye vatandaşları için geçerli değil. Bu şu an için benim gördüğüm kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla sadece Amerika'da oturduğunu söyleyen ya da Amerikan vatandaşı olduğunu söyleyen kişiler için geçerli. Bilginiz olsun. Neyse çok daha fazla uzatmayalım, sıkmayalım insanların canını.
Okey.
Abi çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için, insanlar için faydalı bir şey olmuştur umarım.
Rica ederim.
Yani faydalı oldu. Umarım insanlar bir şekilde faydasını görür dinleyip.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir kapanış yapalım, ondan sonra bitirelim. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu beğenip olabildiğince fazla kişiye Amazon'la ilgilenen insanlarla arkadaşlarınıza paylaşın ki şu mülakat oluyor yüzünden özellikle insanlara boşu boşuna hizmet ücreti ödemeyin. Hani mülakat geliyor, hadi hesabınızı açalım diyen insanlara bir şekilde fırsat vermiş olmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.